SporSmaç TV izleyenleri, şu an FBB U16 takımından Batuhan Ayar bizimle. Merhaba Batuhan, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sağ olun siz?
Teşekkür ederiz. Az önce İBB ile bir maçınız oldu. Bu maçta galibiyetle sonuçlandı. Tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkürler.
Batuhan, şimdi biraz seni tanımak istiyoruz. Nasıl basketbola nasıl başladın? Basketbol kariyerin nasıl başladı? Basketboldan önce nasıl bir hayatın vardı? Sonrasında nasıl oldu? Biraz biraz bize kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. Basketbola babamın yoğun isteği üzerine başladım. 5 yaşındaydım ya da 4 yaşındaydım. Yani babamın isteği üzerine ama ben çok severek başladığım bir spor. Hayatımın büyük bir parçası. Yani bir kere başladığı zaman hayatınız basketbol üzerine oluyor. Ve bunu zevk alarak yapmanız gerekiyor. Çok da zevkli bir şey. Babam da çok büyük basketbol seyircisi. Yani çok severek izliyor maçlarımı. Babamın işte analiziyle, kendi şeylerimle oynamaya çalışıyorum. Onun dışında yani zevk alarak oynamanız gerekiyor. Sonrası geliyor zaten.
Peki bir idolün var mı basketbolda?
Evet, yani çok var. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor oyunu. Michael Jordan da olabilir. Ama çok var yani sevdiğim oyuncu.
Peki yeni başlayacak arkadaşlara bir tavsiyen var mı?
Bir kere çalışmaları gerekiyor. Bir de zevk alarak oynamaları gerekiyor. Zaten ondan sonrası geliyor. Hayatınız zaten basketbola göre şekillenince öyle oluyor yani.
O zaman SporSmaç TV olarak başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz.